Hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyi yapacağım. Hurmalar nasıl kurur bilmiyorum ama ben lezzetine bayılıyorum. Daha öncesinde kuru hurmanın tadına baktım. Lezzeti şahane. Trakya'da hurma kurur mu denemek istiyorum. Hurmalarımı toplayacağım. Yapım aşamasını tek tek YouTube kanalımda paylaşacağım. Hadi gelin başlayalım.
At at.
Hurmalarımızı güzelce yıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim hurma ağacımızı bit basmış. Bakın siyah lekeler var. O yüzden hurmalarımızı güzelce yıkayacağız. Hurmalarımızı güzelce yıkadım. Tertemiz oldular. Şimdi yapraklarına zarar vermeden böylece kabuklarını soyacağım. Hepsini soyacağım arkadaşlar.
Nereden çalacağız?
Hurmalarımızı güzelce soyduk, iplere dizdik arkadaşlar. Şimdi kaynayan suyun içerisine sokacağız. Kaynayan su çok önemliymiş hurma kuruturken. Kaynayan suyun içerisine defne yaprağı, kekik, karanfil, bir tatlı kaşığı da tuz koymamız gerekiyormuş. Ben karanfili ve kekiği böyle güzel temiz bir çorabın içerisine kestim ben bunu. Bakın bu çok temiz bir çorap. Hiç kullanılmamış. Bunun içerisine koyacağım, bağlayacağım. Ya da siz tülbentle de yapabilirsiniz. Herhangi bir keseyle de yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekiğimi koyuyorum. Şöyle 5-6 tane bir tatlı kaşığı kadar karanfillerimi ekledim. Defne yaprağımı da ekliyorum arkadaşlar. Bakın. Kaynayan suyun içerisine koyacağım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Hurmalarımızı kaynayan suyumuzun içerisine daldırıyoruz. İçimizden 10'a kadar sayıyoruz, yeterli oluyor arkadaşlar. Bunu yapmaktaki amacımız kurtlanmasın, böceklenmesin, çürümesin diye. Evet, ilk kararımızı verdik.
Hurmalarımızı astık, Allah'a emanet ettik. İnşallah güzel olur. Bu sene güzel olursa seneye bütün ağaçtaki hurmaları kurutacağım inşallah. Çok istiyordum, denemek istedim. İnşallah kurur hurmalarım. Eğer bu sene bu hurmalar kurur da çok lezzetli olursa seneye bu ağaçtaki bütün hurmaları kurutacağım arkadaşlar.